Yine Ankara, yine kanlı saldırı. Şu veya bu örgüt hiç fark etmez. Hangi taşeron örgüt olursa olsun saldırıyı icra eden teröristin alnındaki marka veya logo bizi yanıltmayacak. Çünkü bu bir terör saldırısının çok ötesinde. Bu bir vekalet savaşı, bu kalleş bir savaş. O kendini patlatan, kandırılmış, aldatılmış veya uyuşturucuyla robotlaştırılmış teröristlerin ve örgütlerinin ardında bize dost veya müttefik olduklarını söyleyen sahte dostlarımız, gerçek düşmanlarımız var. Bize dost gibi görünüp bu saldırıların arkasında yer alanlar şunu iyi anlamalılar. Türkiye sizin kullandığınız maşa teröristlerin örgütleriyle mücadele edip bunu orada bırakmaz. Bunun bedelini o terör örgütlerine ödetir, hesabını sorar. Ama ümmet düşmanları bilsinler ki o terör örgütlerinin arkasındaki devletlere de bunun hesabı misliyle sorulur, bedeli ödetilir. Türkiye ve ümmet düşmanları P K K ve onun legal uzantısı H D P'yi zaten açıkça kullanıyorlardı. Eski Genel Başkanı Deniz Baykal, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de H D P'lileştiğini çok net biçimde açıkladı. Bugün C H P, H D P'den daha tehlikeli bir noktaya doğru yuvarlanıyor. H D P, P K K çizgisinde ve onun adına misyon üstleniyor. Ama C H P çok sayıda terör örgütünün umudu haline geldi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'si Suriye'de katil Esad'ın, Rusya'da Putin'in, İran'da Humeynicilerin umudu oldu. Türkiye'de ise P K K, Y P G, T K P M L, T H K P C, M L S P B, M K P, T K E P Leninist, T İ K B, D K P, Devrimci Karargah, M L K P terör örgütleri ve sözde Halkların Birleşik Devrim Hareketi'nin partisi ve umudu haline geldi. Mevcut C H P yönetiminin ise buna en ufak bir itirazı olmadığı gibi C H P bu örgüte umut ve moral bahşeden konuşmalar ve tavırlar sergilemeye devam ediyor. Bunun temel sebebi ortada. Osmanlı'yı yıkmak için içeriden işbirliği ve yıkıcı faaliyet yürüten tüm güçlerin güncel uzantıları bugün C H P bünyesinde toplandı. Bugün de aynı senaryo oynanıyor. Bunu görüyor olmalarına rağmen vatansever C H P'liler korkunç bir ölüm sessizliğinde. Deniz Baykal'ın isyanına yeterince destek olmadılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen ay Azerbaycan'a gidecekti. Patlama oldu, geziyi erteledi. Ertelenen geziyi yarın yapacaktı. Yine saldırı yapıldı. Başbakan Davutoğlu ise Ürdün'e gidecekti. NATO ile Amerika Birleşik Devletleri ile beraber yan yana dalgalanan bayrağımız bir asırlık zorunlu aradan sonra ilk kez İslam milletlerinin bayraklarıyla beraber dalgalanmaya başladı.
Bunu kabullenemiyorlar. Türkiye'yi Batı ekseninde tutmak istiyorlar. Türkiye'nin Müslümanlarla birlikte olmasını hazmedemiyorlar. Müslümanları ve mazlum Afrika'yı sömürmeye devam etmek istiyorlar. Balkanlarla ilgileniyor olmamızdan çok rahatsızlar. Kafkaslarla ilgileniyor olmamızdan çok rahatsızlar. Afganistan'la, Pakistan, Malezya, Endonezya ile ilgilenmemizden çok rahatsızlar. Kürtlerle güç birliği yapıyor olmamızdan çok rahatsızlar. İslam ordusunun kurulması ve faaliyete başlaması batıdaki tüm dengeleri kökünden sarstı. Uyanan bu devasa gücü doğarken boğmak istiyorlar. Saldırının sebebi bunlardır. Yıllardır dünya beşten büyüktür diyerek batıya meydan okuyan Erdoğan dün açıkça söyledi. Ümmetin parçalanmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Bizi kendi içimizde Türk-Kürt diye bölmek istiyorlardı. O bölmek istedikleri Türkiye diyor ki, siz bırakın Türkiye'nin bölünmesini, onu zaten yapamadınız da, ümmeti bölmenize de Şii, Sünni ayrışması tuzağınıza da müsaade etmeyeceğiz. Bu büyük bir meydan okumadır. Türkiye ve ümmet karşıtı tüm şer güçler, terör örgütleri iki gün önce ittifak yaptıklarını açıkladılar. H D P ve C H P'nin siyaset tarzı da bu terör örgütlerine legal yollardan illegal destek sağlıyorlar. Bunlar karşısında yapılması gereken şey bellidir. Peki biz neden atıl duruyoruz? Biz neden parçalıyız? Dışarıdaki ve içerideki bütün ümmet, millet, devlet düşmanları, bütün terör örgütleri bir araya gelip bir koalisyon şeklinde üstümüze çullanmaya çalışırken, üstümüzdeki asırlık esareti devam ettirme mücadelesi verirken, bizler hala ülkücü, milli görüşçü, AK Partili, M H P'li, reisçi, hocacı olarak birbirimize kerhen bakıp bel altından vurmaya devam mı edeceğiz? Bunu gelecek kuşaklara nasıl anlatabiliriz? Yeni küresel savaş hızla derinleşip yayılırken küçük hesaplarla, kişisel küskünlüklerle nefsine yenilip kenarda duranlar veya tefrika çıkaranlar bunun hesabını veremez. Kim olurlarsa olsunlar altında kalırlar. Daha önce olduğu gibi bu ülkeyi asla teslim etmeyeceğiz. Asla pes etmeyeceğiz. Neye mal olursa olsun son nefesimize kadar mücadele edip Allah'ın zaferini bu dünyaya ilan edeceğiz. Artık kesin bir yol ayrımındayız. Hesaplar ona göre yapılmalı.